Walking Dead'in spin-off'u olan Fear the Walking Dead'in finalinde dizinin baş karakterlerinden Alicia'nın bir önceki sezonda öldüğü sanılan ancak aslında hayatta kalan Troy karakteri tarafından öldürüldüğü doğrulandı. Troy'un Madison ailesinden intikam almak için geri döndüğüne inanılıyor. Troy'un Alicia'yı neden hedef almış olabileceğine dair ilişkin önemli birkaç nokta var. Fear the Walking Dead'in 3. sezonunun kötü adamı olan Troy Otto'nun dönüşü çeşitli diziler için teaser ve fragmanların yer aldığı bir etkinlik sırasında doğrulandı. Daha önce kafasına iki çekiçle vurulduktan sonra öldüğü sanılan Troy'un geri dönüşü pek çok kişiyi şaşırttı. Troy'un Madison'lara olan öfkesi sözde ailesini ve çiftliğini yok etmelerinden, sorunları için onu suçlamalarından ve ona fiziksel olarak saldırmalarından kaynaklanıyor. Bir teori, Troy'un Alicia'yı ve başka bir karakteri intikam amacıyla öldürmüş olabileceğini öne sürüyor. Bu teori ise Troy olduğuna inanılan gizemli bir figürün önceki sezonlarda taktığı gözlüklerin aynısını taktığını gösteren 8. sezonun 6. bölümünün son sahneleriyle destekleniyor. Troy'un öldüğü varsayılan barajdan Texas'a ve son olarak da 8. sezon olaylarının gerçekleştiği Louisiana'ya kadar olan yolculukları boyunca ana karakter grubunu takip ettiği teorisi ortaya atıldı. Bu teori Troy'un Madison'ların kızı ve intikam almak istediği kişi olan Alicia'yı hala Texas'tayken bulduğunu öne sürüyor. Alicia 7. sezonda diziden ayrılmıştı ve akıbeti belirsizliğini koruyor. Bu teoriyi destekleyen önemli bir ipucu 8. sezonun 6. bölümünün final sahnesinde Troy'un Alicia'nın protez olarak kullandığı mekanik kolunu tutarken görülmesidir. Bu da Troy'un Alicia'yı bulup onunla dövüştüğünü ve onu öldürdüğü doğrulanmasa da muhtemelen dövüşü kazandığını gösteriyor. Önümüzdeki bölümlerde Troy'un Alicia'nın mekanik kolunu ya da ölümünün kanıtı olarak ya da bir koz olarak Madison'a sunacağı ima ediliyor. Bu Madison'ı delirtmek için yapılan bir intikam planının parçası olabilir. Setten gelen görüntüler Alicia'nın dizinin son bölümlerinde geri döneceğini gösteriyor. Teori ayrıca Troy'un onu öldürüp zombiye dönüştürmüş olabileceğini, bunun da mükemmel bir intikam noktası olabileceğini ya da hala hayatta ancak ağır yaralı olabileceğini ve Troy tarafından esir tutulabileceğini öne sürüyor. Screen Rant'ın bir başka teorisi ise başka bir karakterin Charlie'nin de işin içinde olabileceğini öne sürüyor. Teoriye göre Troy'un intikam güdüleri Madison ötesine uzanacak. Troy sorunları davranışlarıyla tanınan biri ve Charlie'nin babası gibi olan Daniel Salazar'la karmaşık ilişkileri vardı. Troy genç Charlie tarafından öldürülen Madison'ın oğlu Nick'le de yakındı. Troy Charlie'yi tanımasa da 6. bölümdeki bir haritadan elde edilen kanıtlar grubu takip ettiğini ve muhtemelen de Charlie'nin Nick'in ölümündeki rolünün farkında olduğunu gösteriyor. Dahası Charlie Fear'ın 8. sezonunda görünmedi ve 7. sezonda da radyasyondan öldüğü varsayılıyor. Ancak ölümü hiçbir zaman doğrulanmadı. Troy'un da Louisiana'dan bahsetmemesi hem onun hem de Charlie'nin ölmüş olabileceğine dair spekülasyonlara yol açtı. Teori Troy'un Charlie'nin peşinden giderek muhtemelen onun canını almış olabileceğini öne sürüyor. Alicia'ya gelince mekanik kolunun Troy'un yanında olması onu bulduğunu gösteriyor ancak akıbeti belirsizliğini koruyor diyebiliriz. Bazıları Troy'un Alicia'ya zarar verdiğini ya da vereceğine inanıyor ki bu da konuyu sezon finalinin odak noktası haline getiriyor. Alicia ve Madison arasında sonu trajediyle bitse bile anlamlı bir kavuşma yaşanması umut ediliyor. Dizinin finali bu kavuşmaya bağlı olabilir ve hayranların tepkisini etkileyebilir. Sizler de bu konu hakkındaki düşüncelerinizi ve teorilerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.